İşte bu ya, bir zincir market Türkiye'nin ünlü atıştırmalık markasının ürünlerini fiyat politikasına uymadığı gerekçesiyle satmama kararı almış. Ve hatta bu markanın ürünlerini, bütün ürünlerini market raflarından kaldırıp atmış. İnşallah bunlar reklam kokan bir hareketler değildir ve bu uygulama sadece bir markayla kalmaz. Gerçekten eğer fiyat politikasına uymayan hangi marka olursa olsun var ise kaldır, kaldırın atın kardeşim bunları market raflarından ya. Hatta bu uygulamaya diğer zincir marketler de dahil olmalı. Onlar da hangi marka olursa olsun fiyat politikasına uymuyorsa onlar da kaldırsınlar atsınlar o markaları raflarından. Bak o zaman nasıl paşa paşa gelip sizlere ya yalvarırlar yalvarırlar benim ürünlerimi satın diye. Biz de vatandaş olarak almayacağız kardeşim bu ürünleri. Bir yerden başlamak lazım. Bu adamlara bir ders vermek lazım. Hadi hayırlısı bakalım, İnşallah sonu iyi olur.